Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere irmik tatlısı yapacağım. Sütlü irmik tatlısı. Ee, bir kaşık bir kaşık nişasta koydum. Ocağımın altını yakıyorum. Bir kaşık nişasta ve bir kilo süt koyuyorum. Bir kaşık nişasta, bir kilo süt. Bir kilo süt arkadaşlar. Şöyle karıştırıyoruz onu. Bir bardakta bir bardakta şekerimiz var. Bir bardak. Bir bardak. Hepsinden birer bardak koyacağım. Bir bardak şeker koyduk. Bir kaşık nişasta, mısır nişastası koyduk. Bir bardak da irmiğimiz var. Onu da gene katıyoruz. elli gram kadar da tereyağımız var. elli gram. Fazla değil. elli gram da onu kattık arkadaşlar. Bu şekilde koyulaşması için bekleyeceğiz. Sonra size vişneli sosunu hazırlayacağım. Önce bunun pişmesi lazım. Çok güzel bir tatlı oluyor ve kolay bir tatlı. Çabuk da donuyor dolapta. Bir saat içinde pişirip yiyebilirsiniz. İftara da yetişir. Bu şekilde bunu koyultacağız arkadaşlar. Sonra vanilyasını ekleyeceğim. Bir pakette vanilyamız var. Ocağı biraz kısalım. Şu şekilde. Canınız tatlı istedi, hemen kalkın. Elinizin altında olan malzemeler zaten. Evimizde her zaman sütümüz, irmiğimiz, şekerimiz muhakkak bulunuyor. Bunun koyulaşmasını böyle bekleyeceğiz. Tatlımız koyulaştı arkadaşlar. Şu şekilde göz göz olana kadar. Şöyle bir paket vanilyamız var. Onu atıyoruz. Göz göz olmaya başladı zaten. Çok kolay, pratik. Bir tane yumurtamızın sarısını atacağız arkadaşlar. Şu anda o kaynıyor. Sarısını atacağız sıcak sıcak. Attığımız gibi hemen çırpacağız. Hemen çırpacağız. O çok güzel bir tat veriyor en sonda.
Şimdi tart kalıbına alacağız böyle onu. O şekilde. Tart kalıbımıza alıyoruz. Arkadaşlar böyle su koydum tart kalıbına. Önce bir ıslatıyorum onu. Islatıyorum önce. Ondan sonra boşaltıyorum içine. Şu şekilde. Hep karıştırmak gerekiyor. Biraz e, yapışabiliyor da. Bir kaşık yardımıyla. Şu şekilde. Biraz dikkatli hep karıştırmak gerekiyor. Karıştırdım ama yine de bu biraz da tencereyle alakalı da oluyor bazen. Şu şekilde. Bunu güzel böyle yayıyoruz. Bu şekilde. İyice düzeltiyoruz. İftara da çabuk yetişiyor. İftardan sonra ağzınızın tatlanması için çok kolay, pratik bir tatlı. Bu donacak böyle arkadaşlar. Çok çabuk da donuyor. Şöyle bir oturtturması için şu şekilde. Ben şimdi vişneli sosunu da hazırlayacağım. Ondan sonra dökerken yine göstereceğim. Şimdi sosunu da hazırlayacağız. İki kaşık tepeleme nişastam var arkadaşlar. Bir bardaktan biraz az toz şekerim var. Bunların hepsini katacağım. İki bardak da vişnem var. İki bardak da vişne suyu koyacağım. Bu şekilde iki bardak yeterli oluyor. Bunları böyle karıştıracağım. İnanın çok güzel oluyor. Basit ve çabuk olan bir tatlımız. Bunu çevire çevire bu şekilde. Yine bir paket vanilya atacağım arkadaşlar sonra. Bir paket yine pişeceğine yakın sos bu. Ama çok güzel oluyor. Ben devamlı yapıyorum.
Pişecek böyle bu şekilde koyulaşacak. İçine bir tane vanilya atacağım. Sosumuz pişti. Çok güzel de bir kıvam aldı. Bu şekilde çok güzel bir kıvamı oldu. iki bardak vişne, yarım bardaktan biraz fazla toz şeker, bir tane de vanilya arkadaşlar. Bu şekilde sosumu kaynamaya başladı. Kapatıyorum. Dolaptan buzdolabına koydum biraz soğuması için irmiğimizi. Oradan şimdi onu ters çevireceğim tepsinin içine. Ee, yine göstereceğim size şimdi. Şu şekilde kalıbımızdan çıkardık. Hala sıcak, hala e, soğumadı. Ama size göstermek için ben bu şekilde biraz acele davrandım. Şimdi yaptığımız sostan içine dökeceğiz arkadaşlar. Çok güzel görünümü var. Şu şekilde. Kendi dolabınızda vişne varsa onun suyundan yaparsanız daha güzel olur. Ben bugün yoktu, hazır e, vişne suyum vardı hazır. Onu kullandım. Şöyle. Şöyle. İnan donunca süper bir şey oluyor. Şöyle. Şu şekilde. Üzerine de güzel damla çikolata kullanacağım. Şöyle. İnanın çok güzel duruyor. Süslemesini siz Hindistan cevizi de dökebilirsiniz ama o zaman vişne sosunu göstermez. Çok güzel oldu.
Bol bol çikolatasını da attım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenilerinizin, abone olmanızın faydası var <laughs> diyorum. Çok güzel görünüm olarak süper bir şey duruyor. Soğuduktan sonra bir iki saat durursa buzdolabında daha güzel olacak. Ondan sonra dilimleyip servis yapabilirsiniz. Süper bir tatlı. Teşekkür ediyorum.